Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın sakın arkadaşlar. Bir maç yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bakarız işlere. Kim gelecek? Uzun kulak geldi. Yenebilirim. Yeneceğim. Şu an. Arkadaşlar çok heyecanlı. Yenilebilirim, yenebilirim. Öf. Yeneceğim. Allah! Arkadaşlar yeniyorum galiba değil mi? Ama dönebilir. Dönebilir. Ama dönmez inşallah. Haydi. Yes. Yeneceğim. Yenebilirim. Hayır. Çok heyecanlı. Beraber beraber mi kalacağız ya? Neyse ben şu an. Hayır, senin yenmene izin yok. Oo. İki dakikada son bir gol attım. Müthişti. Beraber olduk. Yenilmekten iyidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım neler olmuş biz maç yaparken. Bu ne? Tamam. Markette bir şeyler var mı? Yok, bir şey yokmuş arkadaşlar. Güçler. Güçlerimiz iyi. Tamam, oynayalım.
Arkadaşlar artık zor gelmeye başlıyor. Dikkatli olmakta fayda var. Hayır. Onu bunu yapabilirdim. Oy, bu adam güçlüymüş. Ama benim kadar değil. Ateşi gördünüz mü? Ceza yiyeceğim. Ay büyüdü. Bay bay. Hayır. Oradan nasıl benim kaleme gitti? Oha. Büyük adamım. <laughs> Ay yanlış güce bastım. Hayır. Yenileceğim. Yenildik be. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Neyse. Şimdi alın dediğini. Ha, tamam. Ödüllerimizi ay, ödüllerimizi alalım arkadaşlar. İçinden ne çıkacak? Güzel bir şeyler çıksın ya. Mavi, mavi beyaz şeyi kullanabiliyor muyum? Ha, tamam, kullanabiliyorum artık. Paramızı da alalım.
Marketten e, bir şeyler alabiliyor muyuz? Ha, şunu alabiliyoruz. Alalım. Hmm, hangisini seçsem? Ben şunu seçeceğim. iki x para mı geldi? Neyse. Um, bir de şu hediyemizi alalım. Tamam. Başka bir şey daha gelmişti sanki. Ha, evet. Hmm, biz bunu takalım daha iyi. İyi ya da böyle iyi ya. Neyse biz bir maç daha yapalım arkadaşlar. Dur. Bu tam daha iyiymiş. Ben şu buz gücünü e, değiştirsem mi ya? Ya bu kim ya? Tipe bak. Oğlum bu oyunu oynamayı biliyor mu? Çok kolay geliyor ya. Oo, ben bunu üç iki yani şey e, ben bunu on ona sıfır yenerim arkadaşlar yani. Sıkıntı yok. Ne haber canım? Arkadaşlar bu yavaştan güçlenmeye mi başladı? Neyse. Yemedi bu sefer. Oy, bu sefer ben yedim. Neyse. Bay bay canım. Arkadaşlar ben bunu yenerim değil mi? Yani bu oynamayı bilmiyor arkadaşlar sanırım. Yani ya da çok güçsüz. Ay. Bak güçsüz demeyecektim. Adam adam güçlenmeye başladı da. Ama yendim. Farka bak be. Neyse ben bir büyüyüp şunu bir yenim.
Arkadaşlar, yani bu maç, bu oyuncu bence çok kötü oynuyormuş. Öyle değil mi? Arkadaşlar video buraya kadardı. Ve beğendiyseniz bildirimleri, zili.